Enişte bir tane limit üstü levrek aldı. Çok şahane. <laughs> Yalnız elini tutmuyor. Beceriksiz ya. Beceriksiz, becerik bak. Bakın arkadaşlar. Limit üstü. Şöyle az. Çok şahane. Çok güzel bir balık.
Ben olmasam tutmaz bu da.
Emin burada oturuyor
Ondan mı oluyor?
Ben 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 yardım ediyorum.
gene köz köz.
Bunlar tutuyor ama kaçırıyorlar. Hep ben alıyorum bunlara.
<laughs>
Beni çağırıyorlar. Ha ha ha, elinden yine kaç.
Sen olmuşsun.
Ha ben olsam yine tutum, tutamayacaktı.
Sen olmuşsun.
Elinden kaçırdı yine. Ha kaçırıyor.
<laughs>
Öpüyor öp. Öp dudağından.
Ha oraya bak, güzelliğine bak.
Öpüyor öp.
Ben tuttum buna.
Ya öp.
Bunlar çekimi ha. Ben böyle hep böyle kaçırıyorlar. Ben ben yap yardım ediyorum ben bunlara.
Şey.
Ha. Ben olsam ha.
Sen sen tecrübeli eski balıkçısın emmi.
Ha.
Bak.
Ha.
Seni biz neden getiriyoruz? Usta diye getiriyoruz.
Tuttu. Tuttuğu zaman beni çağırıyorlar.
He.
Ha.
İlk şeftemizi yaptık.
Hele ha.
Levrek aldık soğulcanlı arkadaşlar.
Hele hele sazan oldum hiç çekmiyorlar gar büyük balığa.
He.
Ha.
Bunu bunu akşam bir <laughs> çalıştıracağız bakalım. Izgarada nasıl bir şey, ızgarada mı güzel oluyor, yağda mı güzel oluyor bilmiyoruz da. Bakalım akşam bir e, onu önce öğreneceğiz. Bir dahaki balıkta görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalı, kanalımızı destek olalım.
Like atalım de.
Like atalım. Abone olalım Gariplerin kanalına.
Hep çaldı acaba?
Suda oltası olan arkadaşlar rastgele.